Yeniden merhabalar. Bu videoda size zincirin üzerine nasıl doğru bir şekilde sık iğne yaparız bunu göstereceğim. Bunun için iki yöntem var. Koyu olan aslında yanlış olan yöntem. Yani bu yapıldığı zaman kötü duruyor. Daha sonra ortası açılıyor. Şöyle bunu size yakından göstereyim. Böyle yaptığımız zaman sık iğnelerimiz, yani başlangıç yerimiz hem karışık görünüyor hem de daha sonra bunu doldurduğumuz zaman orta kısımda açıklıklar oluşuyor. Ama doğru olan şeklinde ise gayet güzel. Bütün sık iğneler karşılıklı. Herhangi bir karışık görüntü yok ve doldurduğunuz zaman da asla açılma olmayacaktır. Şimdi bu videoda sizinle birlikte hem yanlış yöntemi göreceğiz hem de nasıl yapılması gerektiğini göreceğiz. Hadi başlayalım. İlk olarak hangi yöntemin yanlış olduğunu göstermek istiyorum size. Şöyle bir zincir çekiyorum örnek olması amacıyla. Zincirimizi çektikten sonra bir sık iğne atlayıp geri döneriz çoğunlukla. Yine düz bir şekilde şu üst kısmı örüyorum geri doğru. Şöyle ördüm. Şimdi şuradan döndük. Zincirin diğer tarafını öreceğiz. Bizim kritik noktamız burası. İlk olarak yanlış yapılanı göstermek istiyorum size. Şöyle zincirin karşısındaki her teli böyle tek tek alıp öreceğim ilk olarak. Şöyle daha yakında göstereyim. Zincirimizin şu karşıdaki telini böyle alıp örenler illaki vardır. Şimdi bunu böyle sıra sonuna kadar tamamlayayım. Sıramı tamamladım. Şimdi şöyle göstermek istiyorum size. Çok kamerada belli olmuyor ama Şöyle örgünün tam ortasında bakın hem şöyle teller kalmış gibi görünüyor. Hem de bunu ördükçe şu arası açılmaya başlıyor. Yani şurada göz göz olmaya başlıyor. Mesela bunun bir el başlangıcı olarak yapmışsak o kısım kötü görünüyor. Bu yanlış olan. Peki doğru olan hangisi? Hemen onun içinde aynı boyda bir zincir çekiyorum. Şöyle sıramı tamamladım. Üstüne bir sıra yaptım. Şu üst kısmı. Çünkü burası hep aynı. Önemli olan zincirin karşı tarafını nasıl ördüğümüz. Şimdi doğru olanı göstereceğim size. Evet, yanlış olan da şu görülen ipleri böyle tek tek almıştık. Böyle tek tek almıştık. Ama doğru olan şu. Her iki ilmeğin şöyle bir kesişim noktası var. Hepsinin tam ortasında bir kesişim noktası var. Bu ipleri böyle tek tek yukarı çekip örmek yerine bu kesişim noktalarına batıp öreceğiz. Tam ortalarına. Hemen tam ortalarına. Şöyle tam, yani aslında karşıdaki ilmeğin hemen altına batacağız. Herhangi bir ipi tığımıza almayacağız. Tam oradaki boşluğa. Sıranın sonuna kadar bunu böyle tamamlayayım. Evet, bunu da tamamladım. Şöyle bunun duruşunu da göstereyim. Böyle yaptığınız zaman her sık iğnenin karşısında bir tane sık iğne beliriyor. Yani bakın karşılıklı oluyorlar ve böyle çok hoş görünüyor. Şöyle diğerini de yanına koyayım. Diğerinin şöyle yapayım. Bunun şu içindeki hem karışık görüntüyü siz de görüyorsunuz. Hem de bunlar doldurdukça dediğim gibi buraları göz göz açılıyor. Ama böyle yaptığınız zaman bakın ne kadar güzel durdu. İnşallah faydalı bir video olmuştur sizler için. Böyle teknik videolar görmek istiyorsanız kanalımda lütfen yorumlarda belirtin. Veya işte neleri görmek istersiniz? Nelerde takılıyorsunuz örgü örerken? Bunların hepsini belirtin. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.